Kusura bakmayın. Şaka şaka.
Zamanı geldi bakayım. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oh.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda göz
Aa! Aa!
Vallahi dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta kal yanımda, seviyorum seni Allah.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Arkadaşlar herkes bir dakika, herkes bu soruya dürüstçe cevap versin. Dürüst istiyorum bak. Dürüst. Ülkede TikTok'u yüklemeyen insan sayısı yüzde yedi. Doğru söyleyin. Yüklediniz mi, yüklemediniz mi? Lan bak doğru söyleyin, sikerim belanızı ha. Herkes doğrusunu yazsın. Bak yalan söyleyenin evine cinler gider ha. Yükledim ama kullanmıyor. <laughs> Yükledim ama karı kız görmek için. Oy. Ah. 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 Canım yanıyor. Oğlum çocuk lan bunlar. Reşit olma ihtimalleri var mı?
Ağlıyor mu o sahnede? Ne oluyor? Overhand bu arada ya.
Son, iki, üç, dört. Ocağın batsın zalim vay
Ay amına koyayım, bir çatı bulmuşlar, her şeyi çekmişler ya. Ne çatıymış arkadaş ya.
benim garip başım, vay benim başım. Seni
Slow motion, slow motion olalı bu kadar.
Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor.
Ne yapıyorsunuz çocuklar ya?
Aslında huzur gökyüzünde. Gök yüzünde.
Allah'ım. Çocuklar yapmayın <laughs> çocuklar. Anlamıyorum ki. Anlamadım.
Ankara'dan dünyaya yaya gel yürüyüp gidek aya.
Ya yavrum çocuğum ya. Çocuğum ya. on altı max on yedi ya. Gitti gözeneklerinin ağzına sıçmışsın ya. on iki kilo makyaj on altı on yedi yaşından. Gitmiş abi git. Yemin ediyorum suratında kraterler çıkacak yirmi beş olduğunda. Kraterler, krater. Böyle uyanacaksın, onu kapatacağım diye on sekiz kilo makyaj. Ondan sonra otuzunda bir sabah uyanacaksın kırk beş kilo makyaj. Ondan sonra şeye döneceksin böyle Asyalılar var ya, böyle makyaj yapıyorlar, böyle söküyorlar sonra bıçakla <laughs> falan. Böyle burun falan yapmış dolgu böyle. Yemin ediyorum yapmayın çocuklar, çok kötü olacaksınız ya. Çok acı çekeceksiniz bak, o suratlar krater krater yani ayın karanlık yüzü gibi olacak ha, ben size söyleyeyim. Çocukta da makyaj var.
Arts was poppin' my G.
عليك انت عيون تشافني.
لي
Anka.
ويلي يا ويلي يا ويلي.
Aa, çocuk kızları kesiyordu. Kız çocuk geçince çocuk kesmedi. Anladın? Ya velli ya velli velli velli. Ya anladın mı? Aga be, aşk be.
Ladies and gentlemen. Mına ha. Are you ready? One, two, three, four.
Certified free, seven days a week. Wet ass pussy, make that pull out game.
Ee, bu kızın şarkıda ıslak amcık dediğinden haberi var mı acaba? Merak. Yani şarkıda ıslak amcık diyor.
Ladies and gentlemen.
Ve çocuk o kadar kötü ki yani alt tarafı bir iki üç dört. Ya mesela abi video beş saniyelik video. Tamam mı? bir iki üç dört yapacaksın. bir iki üç dört o. Zaten videonun toplamı beş saniye. De ki kardeşim senkronu uyduramamışım. Burayı bir daha mı çeksek? Allah aşkına ne kaybedersin? Yani hani içerik demeye dilim varmıyor. Hadi içerik olsun. Diyelim ki bu içerik. Lan yani de ki olmamış bu da. Burası olmadı. Bunu başta işte ne bileyim kameraya bakmamışım de. İşte bir daha sayayım de. Ya birden dörde sayamıyor zaten çocuk yani zor kurtulmuş, anladın mı? <laughs> Zar zor. <laughs> Çocuk zaten gazi belli. Yani de ki sayamamışım, burası olmamış baba, burayı baştan çekelim mesela. Yani ne kadar zaman kaybedebilirsin ki? Yok. Hiç yani dümdüz ilk çekildiği haliyle koyuyorlar. Sıfır emek amına koyayım.
Mına ha. Are you ready? One, two, three, four.
Certified free, seven days a week. Wet ass pussy, make that pull out game.
Ersin sen misin kardeş? Yok abi değil ki. Bizim kız kardeşimiz de burada buluşacakmış da.
Abi ben de onu bekliyorum. Benim de kız kardeşimle buluşacakmış. Geldiğinde birkaç tane benim için vurur musunuz ya?
Karaları bağlamadan hadi bana gel durma dur.
И теперь пишу тебе, родная, Аха мамачан, вот такая дура воровская. Я в Тбилиси воровал немало.
Oğlum şaka maka full çocuk cinselliği var lan bu app'te yani. Ya chatten birisi şey yazıyor. Abi on iki yaşında çocukları eleştiriyorsun, sakin ol yazmış da on iki yaşındaki çocuk ekrana götünü dayıyor mesela. Onu ne yapacağız? Hadi benimki absürt de yani burada bir küçük çocuk cinselliği olduğu ortada değil mi ya?
Aa delireceğim. Niye böyle bir şey var? Ya devlet mesela o çocuğu bulamıyor mu yani? Bu çocuğun kim olduğu belli değil mi? Bir tane çocuk var mesela. Kız veya erkek whatever. Yani devlet bulup aha bu çocuk böyle bir şey yapıyor. Ailesine söyleyelim. Ailesi buna engel olsun. Engel olamazsa çocuk esirgeme kurumu whatever yani. Yok mu abi bu zor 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 bir şey olmasa gerek ya. Yani on yaşında on iki yaşında çocuk niye götünü ekrana dayıyor mesela? Gerek yok. Trump haklıydı. Ne yaptın çocuğun kaşına? Ne yaptın sen?
Harmanım baba nerede çarşaf?
Bunlar biraz zengin çocuğu belli. Anladın mı? Bunlar zengin çocuğu.
Hadi bak oradalar, hadi koş onlara. Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor. Koş koş.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
<laughs> Sesin titremesin kral. <laughs> Unta bana gosaso. <laughs> Ah, ah. Oh be, delikanlılık seviyem arttı bir anda.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda, elinde bir deste gül var.
E Ne oldu? Lan TikTok olanlar Allah aşkına şu Edis S C'nin kaç takipçisi çok merak ettim. Edis S C bir bakar mısınız Toktikli abiler? Kaç takipçi? Türk milleti, Türk milleti zekiydi. <laughs> Tamam. Allah aşkına çok merak ettim. Kaç takipçisi var? yüz elli bin mi? beş yüz mü? beş yüz bin mi? yetmiş k. Okey. yetmişe okeyim. Olabilir. yetmiş bin salak insan olabilir.
Biraz kimseye veremem artık ikinci bir şans ya. We know, we know, we know want no friend from them uh. See me out here rolling with the gang.
Abi bu bir TikTok house mu? Yani bu evin amacı TikTok çekmek değil mi? Arkada diğer arkadaşları var. Çalışılmış belli ki. Tamam mı? Fena değil. Bir koreografi düşünülmüş. Ama biz bu işi profesyonel yapacağız diyorsanız çocuklar, çekim yaparken deyiverin ki arkadaşlar biz bir şey çekeceğiz. Arkada salak salak.
İkinci bir şans ya. We know, we know, we know want no friend from them uh.
Ah çocuğum ya.
See me out here rolling with the gang uh. And you know we never not pretend uh.
Ha, çocuk random katıldı. Okey, o da düşünülmüş galiba. Belki de bilerek koydular. Belki de bilerek koydular. Onlar da arkada çekimdiler. Ha, seri üretim. Günde böyle yirmi tane tak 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 seriden. Eyvallah. Koronasını mı almaya çalışıyorlar? Resmi Hakan'ın koronasını mı almaya çalışıyorlar şu an? Yani bu çocuğun koronası iyidir gibi bir söylenti mi var acaba? Kızların arasında böyle dolaşan bir söylenti mi var? Bir maskeyi kapanınca bir sarıldılar çocuğa. Ben öyle anladım. Doğru anladıysam bu resmi Hakan. Kızın montu var zaten. Allah belamı versin, hiçbir şey anlamadım. Avli. Tamam. Kabul edilebilir. <laughs> Nasıl yani?
Dansöz gibi sevdiğiniz müzikleri oynuyorsunuz ya. Benim masamda benim kurallarım geçerli. Ben o masayı sizin için boşalttım. Bundan sonra benim için oynayacaksınız.
Söyle bakan ben kimim? Tanıyamadım, kimsin? Tek bir. Kimsiniz kardeşim? Tek bir. Allahu Ekber. Gerizekalı.
لما بنمرض احنا بنصبر لما
Y la cosa suena ra.
Mariam D J, Mariam D J, Mariam D J.
Scooby-Doo.
Tanıdık bir arkadaş. Hepimizin çok tanıdığı ve sevdiği. Ne oluyor lan? Lan bunu niye çıkaramıyorum? Alo. Ah. Onu oraya taşıyamadım. Fuck. Tanıdınız mı? Too Hot to Handle'dan Harry. Ta kendisi arkadaşlar. Türkiye'de TikTok çekmeye başlamış. Bu çocuk, o çocuk. Ta kendisi. Aynısı. Bu çocuk, o çocuk. Too Hot to Handle'dan Harry. Atakan. Atakan. Tatakay. Oo hayır ya, hayır ya. Bari bu müziğin anasını sikmeseydiniz. Hayır hayır. Vucucu, vucucu, vucucu. Vucucu, vucucu, vucucu. Hayır, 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 hayır.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.
Şimdi videoların çoğunda bir grup insan yürüyor. Bir grup insan onlara sebepsiz yere sataşıyor. Ve ardından gelişen olaylar. Yani anladığım kadarıyla şey bu yani. Genel bir konsensus var. Bunun üzerinden ilerliyoruz. Peki.
Çok yalnızdım, kaybolmuştum, sığındım işte sana.
Pek kayamıyorsun gibi ama.
Kaygılarım yeniden uyanıyor bu duygu.
Olur da bir yerde denk düşersek ya biz sizi yeriz ya siz bizi. Başka bir ihtimal yok ama...
Okulların tatile alınması kötü mü oldu acaba ya? Bir şey diyeyim mi? Bu çocuk cidden yakışıklıymış ama. Yakışıklı bir çocukmuş. Taylan'a bir favım var abi. <laughs> Ananın amı artık ya.
Sliding into your D Ms be like amına koyayım olur gibi ha. D M'lerinden taciz ederken olur gibi. Devam. Gerçek hayatta real life D M tacizi amına koyayım. Siktir git. Hadi bakayım bu ne biçim burun. Hop geldi. Kral. <laughs> Siktir git ya. Aa. <laughs> Oğlum yoldan geçerken böyle bir şey çekimiyle karşılaştığınızı bir düşünsenize. Ah. Kızın G kuvvetinden gıdısı çıktı amına koyayım iki dakikada. Ah siktir ya. Azgın Boğa Online. Efe bir King. <laughs>
Dert oldun bana, kurban olurum ben sana.
Öldü.
Ruhum hasta kal yanımda.
O seven F in the chat amına koyayım.
Valla dert oldun bana, kurban olurum ben sana. Ruhum hasta.
Öyle dümdüz.
Yarı.
Abi bu ne? Kadına şiddetin kısa tarihçesi mi amına koyayım, kızın suratına mı üzülsem? Ben çok yaş on bir. Tight'lar çekilmiş yine. Tight, tight giyen birini gördüğümde artık kız erkek ben kaçacağım ya. Kız erkek fark etmeksizin ben artık tight'a bir ön yargım var. Tight eşittir TikTok benim için. Yeter. Bu böyle artık. Amına koyayım <laughs> makarna bacaklar.
Geldi. Olta geldi.
Yine o çatıdayız beyler. Yine adam geldi, adam, adam geldi, adam. Adam geldi. Aa, <laughs> içim yanıyor. İçim yanıyor. <laughs> Çok kötüydü her şey. Bir tanesini okeyledik galiba. Bir tanesi okeydi galiba. Hayır, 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 hayır.